Merhaba, mer- merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Doors iki oynuyoruz. Doors iki, Doors iki, Doors iki, Doors iki. Evet, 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 evet. Ah, ah, ah. Arkadaşlar ilk defa oynuyorum. Hiç bilmiyorum. Oyunun hakkında bilgi hiç bilmiyorum. Lan ne oluyor arkadaşlar? Düşüyoruz. Gitme buradan. <laughs> Sen olma. Neyse başlayalım arkadaşlar. Hiç bilmiyorum arkadaşlar. Modla alakalı bir bilgim yok. Ne oluyor? Tansiyonum mu düşüyor? Tansiyon düştü. Yerden mi kalkacağım? Kaç kişiyiz? İki kişi miyiz? Oğlum ne oluyor? Bir şey anlamadım ben. Aa, animasyon arkadaşlar. Animasyonla başlıyoruz. Tekrardan bayıldık. Oha! Çok değişik. Haç, aa, haç var burada. Ne kadar? Abi haç var burada. Haç. Bildiğimiz haç. Haç ne kadar? He tamam. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Hiç bilmiyorum. Başlayalım mı? Doors iki oynuyorum arkadaşlar ve yazıyorum. O şeyi yazıyorum. Videodayım. Videodayım yazdım. Arkadaşlar bu nasıl bir şey? Bismillah. Kapı yüz bir. Ne alaka? E tamam devam edelim yani. Anladım. Buraya variller mi? Ha, bu varillerde gizleniyoruz. Nasıl çıkılıyor? Abi ne oluyor? Bir şey geliyor, bir şey geliyor. Ananı. Ananı. Lan bu ne? Ananı. Benim ölmem gerekiyor. Ne oluyor arkadaşlar? Lan bu ne? Lan bu ne? Allah <laughs> arkadaşlar. Bu ne lan? Gitti. Tamam çıktım. Yani arkadaşlar böyle bir şey beklemiyordum. Oha çok geride kalmışım ben. Lan ben geri gidiyormuşum. Arkadaşlar ben geri gidiyormuşum. Bunun için özür dilerim de o, o nasıl bir canavardı arkadaşlar. Eşhedü. Tamam hadi şimdi söylemeyeyim. Telif falan yeriz. Arkadaşlar çok hızlı değiliz. Fark. Aa, tamam dur pardon pardon. Farkındaysanız arkadaşlar oyun güzelmiş ya. Sert oyun. Acaba koşu posu falan nasıl? Ben oraya... Arkadaşlar bu modda şöyle bir şey var. Bu modda karanlık falan oluyor diyorlar. Tanıdıklarımdan. Buraya mı gideceğiz? Ha, sanırım burası. Kanka sen de bu oyunu bilmiyorsun. Bak altıma sıçmak bak altıma sıçmak istemiyorum. Korkuyorum, oynamıyorum. Ben saklandım. Kanka saklan. Bir şeyler oluyor. Kapı yüz beş.
Bu ne? Arkadaşlar. Ne oluyor? Arkadaşlar değişik oyunmuş. Gel kanka gel. Arkadaşlar size demiştim karanlık falan oluyor diye. Yani ne zaman olacağı belli değil. Kalp falan kalbi, kalbimiz attı az önce. Kalbimiz attı az önce. Oha! Arkadaşlar şu güzelliğe bak lan. Kanka geliyor musun kanka? Hadi gel lan, seni bekliyorum. Korkuyorum oğlum. yüz yedi. İnşallah bilmediğimiz şeylerle karşılaşmayız. Yoksa aşalter çektim. Ne oldu? Ha, bura açıldı. Abi çok değişik oyunmuş ya. Ne oluyor? Bir şey geliyor sanırım. Ben saklandım. Kanka saklan saklan, bir şey geliyor. O da saklandı. Sanırım ikimiz de oyunu bilmiyoruz arkadaşlar. İkimiz de oyunu bilmiyoruz. Bir şeyler oluyor. Karanlık falan oldu. Duracak mıyız? Yo. Abi çıkar mısın? Bak geçemiyorum kapıdan. Çık lan. Lan çık oğlum kapıdan geç. Kapıdan geçemiyorum. Heh, eyvallah. Abi çık. Aa bak senin şurandaki şey. Şurandaki Harry Potter <laughs> sihir. Aa bak geçemiyorum. Heh tamam. Nasıl oyun? Arkadaşlar oyun çok güzel. Beğendim. Grafik kalitesi olarak çok güzel. Kanka korkuyor mu? Oğlum gel lan, ben de ben de korkuyorum. Korkuyorum. Ben korkuyorum oğlum, hadi gel. Sert oyuna benziyor arkadaşlar. Acaba koşu falan nasıl? Bu arada inşallah aksiyon dolu, çok aksiyon olmasın da. Ha bak geçemiyorum bak kardeşim. Kanka geçemiyorum. Sen bana bak, bak kanka. Abi geçemiyorum arkadaşlar. Bu nasıl bug mı lan bu? Geçemiyorum. Ne sinir bozuk. Aa geçemiyorum. Kanka ben geçemiyorum oğlum. Kapı beni dar. Arkadaşlar ben kaç kiloyum ya? Şuradan geçeyim bir. Abi geçilmiyor. Zıplama tuşu niye yok? Eğilme tuşu olsaydı bari. Kanka geçemiyorum. Bekle bir test edeceğim. Şimdi gizleneceğim. Çıkacağım. Bak bak gizlendik. Çıktık. Abi geçemiyorum arkadaşlar. Geçtik. Arkadaşlar şükürlerim olsun. on beş yıldır orada bekledik ya. yüz on bir. Durdum ben. Arkadaşlar ben her kapıyı açtığımda duracağım çünkü belli olmuyor ne zaman karanlık olacağını. Tam burada olmayacağı belli. Devam et. Bu ne sesi ya? Testere sesi bu. Dur. Tamam yokmuş bir şey. Kanka gel, buraları hatırladım. Han kanaldan izlemiştim. Bu oyunu biliyordum. Oynayacağım, oynayacaktım o yüzden. Durun.
Hadi mağaralar falan. Hakan arkadaşlar. Bir de bir şey söyleyeceğim ya. Bu böyle oyun mu olur abi? Dur. Hah! Bakın. Arkadaşlar tahmin ettim. Tahmin ettim. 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 Şu an hareket edersem Allah rahmet eylesin arkadaşlar. Arkadaşlar burada taktik ne arkadaşlar söyleyeyim mi? Her kapı açıldığında duracaksınız. Bak mesela şöyle. Bak dur. Bakın. Arkadaşlar ne dedim ben size, ne dedim? Arkadaşlar taktiğim çalışıyor bakın. Korku oyunu mu ya? Yapılıyormuş ama ya. Korku oyunu değil bence. Arkadaşlar gördüğünüz gibi her kapıyı açtığınızda durun. Ben size söyleyeyim. Çok kısa bir süreliğine durun mesela. Çok uzun çok uzun da durmayın. Bak bir daha. Hop. Bir şey yok. Gizlendim. Oğlum. Kanka sen niye geliyorsun yani? Bizi yakalamayacaksın ya. Ben saklandım. Saklandım yani, ne yapacağım? Şimdi geliyorum geliyorum. Almış gibisin lan. Arkadaşlar bu Ambush'un çakması. Ambush'un, Ambush'un. Ambush'un çakması. Ha bak gitti. Ambush'un çakması. Abi ben, ben de hep saklanıyorum ya. Vallahi ne korkak çıktık. Bey abi. Bir şeyler oluyor. O bir lira olarak bilen kişiyi öldün. Ne diyor? Arkadaşlar nasıl öldük ya? Obilerin yer altındaki gizleri ve yeraltı açıkları, açıklıkları diyor. Pardon yanlış okudum. Aa, aa, şüpheli mor ışıktan uzak dur. Kaç Robux istiyor bizden? Bir, bir falan istiyorsak okey yani. Kaç Robux istiyor kanka? Evet. on Robux ayı. on Robux'u ne yapacağım? O yirmi Ro Arkadaşlar benim yirmi Robux'um var. yirmi Robux. Yani hayır diyeceğim abi. Arkadaşlar nasıl oyunmuş ya? Arkadaşlar oyun çok güzel. Gerçekten süper bir oyuna benziyor. Hadi bir el daha oynayalım. Arkadaşlar şimdi ben kaydı durduracağım. Tamam mı? Hatta bunu da bölümlü yapalım mı arkadaşlar? Her her doğrusu bölümlü yapıyoruz ama hadi bunu da bölümlü yapalım. Hadi arkadaşlar sonraki sonraki yayında görüşmek üzere. Bu birazcık uzun olabilir. Bay bay arkadaşlar.